Büyük hedef, kutlu düşle, baş koyduk bu yürüyüşe, ak sevdayla dirilişe. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Gel kulak ver bu türküye, hedef yepyeni Türkiye, hizmet için bu ülkeye. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Dertlere derman bulmaya, binlerce gönül almaya, milletin sesi olmaya. Söyle var mısın? Söyle var mısın? Tırnakla kuyu kazmaya, büyük oyunu bozmaya, yeniden tarih yazmaya. Söyle var mısın? Söyle var mısın?
Enerji veren, destek veren Sayın Bakanımıza çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz diyoruz. Sefa geldiniz. Üç bakan programımız da var. Onun detaylarını size ayrıca ileteceğim. Ancak Allah nasip ederse haftaya bugün on beş Mayıs Cuma günü saat on altıda Sayın Başbakanımızla birlikte olacaklar. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Ben katılımınızdan dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bu enerjimizi inşallah önümüzdeki bir ayda sahada da kullanalım. İnşallah yedi Haziran günü de sandıklara yansıtalım diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Cumanız mübarek olsun.
Bu ekip Türkiye'de tarih yazdı. Bu ekip inşallah bu defa Bilecik'te tarih yazacak. Allah'ın izniyle ilk defa iki milletvekilliğini alacağız değerli arkadaşlar. İnanıyoruz, güveniyoruz, yola çıktık, çalışıyoruz, kararlıyız. Allah'ın izniyle inşallah sekiz Haziran günü gülen Bilecik olacak, siz olacaksınız, Bilecik halkı olacak. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
iki bin iki yılında yola çıkarken Türkiye'de artık hiçbir şeyin eskisi gibi olmayacağını iddia ederek yola çıktık. Gerçekten de hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Ekonomiden sanayiye, enerjiden tarıma, her alanda sağlıktan eğitime destanlar yazdık. Üç dönemdir her dönem oylarımızı artıra artıra iktidar olduk. Burada bir başarı öyküsü var. Bu destanları yazarken bir başarı öyküsü var.
Bu başarı öyküsü bu kadroların, ak kadroların başarı öyküsünden daha ziyade milletimizin başarı öyküsüdür. Her geçen seçimde güçlenerek, daha destek vererek, daha fazlasıyla destek vererek bu hizmetleri yapmamıza vesile olan halkımıza, milletimize müteşekkiriz.
Sizler Osmanlı'dan bu yana gelen tarihimizin izlerini taşıyan ve bunu daha da ileriye götürecek olan insanlarımızsınız. Ben şu ana kadar üç tane genel seçim, üç tane yerel seçim ve Cumhurbaşkanlığı seçimiyle beraber üç tane referandumun daha da güçlenerek çıktığımız bir ortamda olacağına inanıyorum. Kimse, değerli kardeşlerim, kimsenin kara kaşına, kara gözüne oy vermez. Yaptıklarına ve icraatlarına oy verir. Hele hele seçim vaatlerinin artık ayyukaya çıktığı ve bir pazar yerine dönüştürüldüğü bir ortamda kesinlikle insanlar, vatandaşlarımız, halkımız ancak ve ancak icraatlara oy verirler. Ve bu yatırımlarımız Edirne'den Kars'a, Sinop'tan Hatay'a varıncaya kadar kademe kademe, adım adım inşallah ilerliyor. Aynen Gölpazarı'na da ileride düzenlenecek bir programla beraber doğalgazın inşallah yatırım programına alınacağı gibi. Ancak bakın değerli kardeşlerim, burada ne konuşuyorsak, ne söylüyorsak inşallah onu yapacağız. Şu anda biz Türkiye'deki kaynakların oturduğumuz yerden çayımızı kahvemizi içerek, atıp tutarak değil, verimli kullanılmasını ön planda tutarak nüfusun en yüksek olduğu bölgelerden başlayarak dağıtıyoruz doğalgazı. on bin nüfusun üzerindeki iki yüz iki ilçenin Bakanlar Kurulu kararı ile beraber almış olduğumuz ve Fahrettin kardeşimle beraber yakinen ve sıkı bir şekilde takip ettiğimiz bir süreç oldu. O şunu söylüyordu. Nüfusu on binin üzerindeki olan yerler eğer elektrik abonelerinin yüzde altmışından daha fazlası müracaat ederse oraya BOTAŞ doğalgazı götürecek. Şimdi Gölpazarımızı inşallah bir, nüfusunu arttırır, iki, göç verdiğini de biliyorum. Bir yandan nüfusunu arttırması, bir yandan da bizim Öncelikle bu ilçelerimizi bitirdikten sonra yeni ikinci başlıkla beraber program alacağımız bir düzen şeklinde yapmamız lazım. Ben şimdi bu yıl içerisinde önümüzdeki yıl biz Gölpazarı'na doğalgaz getireceğiz dersek bu doğru olmaz. Bu vatandaşımıza dürüst davranmamak olur. Ama ne yapacağız? Kademe kademe nüfusun en fazla olduğu ilçelerden başlayarak geriye doğru gideceğiz. Şimdi değerli kardeşlerim, bizler bu kaynakları verimli kullanmamız lazım. Bunlar başkasının kaynağı değil. Bunlar bizim kaynağımız. Ve şu ana kadar Türkiye bir yerde gömü, bir yerde define mi buldu? Bir yerde hazine mi rast geldi? Ne oldu da on iki yıl içerisinde Türkiye üç katına katladı? Değerli kardeşlerim, Türkiye en önemli kaynağını, insan kaynağını başta kurucu genel başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ı ve şu anki genel başkanımız Ahmet Davutoğlu'nu buldu. Bizde bayrak yere düşmez. Bizde makamlar geçicidir. Bizde insanlar geçicidir. Gönlümüze taht kuranlar tabii ki olacaktır. Ama bayrak el değiştirir, bayrak hiçbir zaman için yere düşmez. AK Parti davası yalnızca bir parti davası değildir. Bir memleket davasıdır. Bir ülküdür. Ülkemizin gelişmesi, büyümesi ve ilerlemesine konan hayatlardır. Bizler kendimizden daha çok sevdiğine, sevdiğimize inandığımız çocuklarımıza ve geleceğimize, gençlerimize daha güzel bir ülke bırakmak açısından var olan bütün gücümüzle beraber çalışacağız.
Bu tarzda ilk dergahını Anadolu Selçuklu Sultanı birinci Alaaddin Keykubat, Söğüt ve Eskişehir arasında Uludere Köyü vardır. Orada ilk zaviyesini oraya yerleştiriliyor ve daha sonra yıl bin iki yüz doksan dokuza geldiğinde ise Osman Gazi Bilecik'i fethettiğinde ise Edebali Hazretleri'nin e, dergah zaviyesi şu an bulunduğumuz alanı yerleştiriliyor, geliyor ve bin üç yüz yirmi altı yılına kadar burada yaşıyor. Şeyh Edebali Hazretleri yaklaşık yüz yirmi senelik kesin olan e, bilgilerdir efendim onlar. yüz yirmi senelik bir ömür yaşamıştır Edebali Hazretleri.
Osman Gazi'nin, Osmanlı Devleti'nin asil kurucusu Osman Gazi'nin kayınpederi olarak bilinmektedir. Edebali Hazretleri üç kızından birisi olan Bala Hatun, Rabia Bala Hatun olarak da bilinmektedir. Ee, o kızını Osman Gazi'ye Çınar rüyasından sonra eş olarak vermiştir. Hak Teala kızımı sana helal etmiştir. Kızım bundan sonra senin zevcendir diyerek kızını Osman Gazi'ye zevci olarak vermiştir ve daha sonra da Osmanlı İmparatorluğu e, Mal Hatun'un, Bala Hatun'un verilmesiyle itibaren de yeşermeye başlıyor.
Tabii gelin. Dayılarımızın nerede yer aldı?
Stoktan tüketiyorum Sayın Bakanım ama alayım.
Ha, Ali Bey. Ali Bey'e iletin lütfen.
Kaşık alabilir miyim?
Bunun da inşallah bana faydası olur. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Allah razı olsun.